Ay zavallılar zaten. Kız çok tatlı duruyorlar. Sadece üç tane mi?
Nilüfer ne belli. Orada da mı gelecekler?
Evet. Yemin ederim daha fazla zannediyorum. Çok mutlular. Çok mutlular hem de.
Öndeki aşırı ciddi.
Alpler, al bayrak on, nöbet derhal.
Önde durgun ne yapıyorlar?
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan aziz bildiğim bu al bayrak sendedir karındaşım.
Üste gök çökmedikçe, altta yer delinmedikçe, canımdan az bildiğim bu al bayrak sendedir kardeşim. Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan, kıymetli bildiğim al bayrak, pusatım, gök girsin kızıl çıksın ki, canım pahasına bendedir kardeşim.
Anamdan, atamdan, yardan ve evlattan kıymetli bildiğim albayrak pusatım. Gök girsin kızıl çıksın ki canım pahasına bendedir karındaşım.
Nöbetiniz kutlu ve şerefli ola. Amin.
Değil mi?
Alpler. Son, şon, yola revan.
Kız ben de bayağı bir asker bekliyorum.
Herkes telefon.